Arkadaşlar, bugün birlikte sizinle uzun zamandan sonra Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum aslında. Ve arkadaşlar bugün çekiyoruz. Çok güzel bir seri olacak arkadaşlar. Bu yüzden de kanala like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepsini yaptığınız yapın yani, öyle diyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Hadi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi kendime bir ev yapacağım. Ama ev yaparken şöyle bir çok güzel modlar yüklüyorum arkadaşlar. Yani Minecraft'ta şöyle arkadaşlar şimdi göstereceğim de şu kazmalar kapansın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada gamer kulaklıkları var mesela. Ben turuncuyu çok seviyorum, bir turuncu alıyorum. Burada kıyafetler var, turuncuyu alalım. Sonra burada bir tane pantolon var ama ayakkabı yok. Ve arkadaşlar mod olarak burada şu anlık sadece bir de bıçak var. Knife. Arkadaşlar karakterim bu arada. Biliyorsunuz, gördünüz zaten az önce. Kulaklığı taktık. Tişörtü giydim arkadaşlar. Çok güzel durdu şu anda. Yani karakterim aslında böyle giydim. Böyle giydim. Evet, yok yok, şaka. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde şöyle ki burada yataklar var ve bu yataklar mod sayesinde şu şekilde duruyor yani. Böyle bir dizaynda duruyor arkadaşlar. Yani mod çok güzel. Ve arkadaşlar burada bilmediğim bir şeyler var. Element oluşturucu, bileşik ne? Bileşik oluşturucu, laboratuvar tezgahı ve ne? Malzeme indirgeyici. Çok garip şeyler. Arkadaşlar burada modun değişik mod bir şeyler var. Onlar sonra arkadaşlar. Burada da yani kötü burası. Sonra arkadaşlar az önce gördüğünüz şeyler işte bunlar. Bunlar elementler arkadaşlar. Rodyum. Sonra arkadaşlar helyum var. Hidrojen. Şöyle lityum. Argon. Alüminyum falan var arkadaşlar. Fosfor. Şunu çok garip. Soru işareti. Bilmiyorum. Arkadaşlar coconut var. Şöyle. Sonra buraya geldiğimizde arkadaşlar burada bir tane color brush var. Yani renk fırçası. Burada color dye var arkadaşlar. Bununla ev eşyalarını yapacağız. Burada televizyon kumandası. Burada mug yani bardak, kahve bardağı. Tekrar televizyon remote control demişler. Burada Apple milkshake. Bu arada bunu içebiliyoruz arkadaşlar. Bu arada blue mavi soda var arkadaşlar. Bunu da içebiliyoruz. Kahve.
Bunu içebiliyoruz. Yeşil soda, kırmızı soda. Bunları içebiliriz. Bunun ne olduğunu anlamadım. Sonra arkadaşlar burada ekmek var. Sonra burada smoke beef steak var. Pişmiş. Burada pişmiş ekmek var arkadaşlar. Burada bebek var ama çocuk bebek yani. Erkek. Burada da kız yani girl var. Burada bir tane fırça var, evet. Televizyon kumandası, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Gold ingot. Altın diyor abi burada. Rice gold. Burada renk yüzük var. Arkadaşlar ben bunu herhalde nasıl yapıldığını biliyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama şunu deneyelim arkadaşlar. Bunu deneyelim. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar şöyle elmas alıyoruz. Altın alıyoruz. Crafting table. Şöyle buraya geliyoruz. Bunu koyuyoruz. Geldik, tıkla. Arkadaşlar şöyle böyle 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 olmadı. Evet. Arkadaşlar olmadı. Maalesef öyle değilmiş. Onu sadece moddan alabiliyoruz büyük ihtimal. Arkadaşlar sonra burada işte bilmediğim bir şey var. Ve sonra da arkadaşlar buraya geliyoruz. Burada arkadaşlar Warden geldi oyuna. Warden'ın işte suluk var. Suluk damarı var. Suluk kali boş verin arkadaşlar. Burada Warden'ın şeyleri var. İşte Warden yeni geldi. Sonra arkadaşlar burada şey kısmında baya fazla ev eşyası var. Yani burada çok güzel ev eşyaları var. Mesela atari var. Bilgisayar var. Apple'ın iMac yani bilgisayar var burada. Bunlar burada arkadaşlar çalışıyor burada. Oyuncu sandalyesi var. Sonra arkadaşlar Minecraft monitör var, PC. Sonra arkadaşlar klavye var işte. Burada bir yaratık var işte. Arkadaşlar çok güzel şeyler var gördüğünüz üzere. Bunlarla da evimizi yapacağız. Burada da PC var. Arkadaşlar şimdi mod böyle. Ben evimi yapacağım derken karakterimin kafasını yapacağım. Ve gece olmuş, çok güzel. Gece olmuş. Hemen sabah yapalım. Gündüz tamam. İnşallah olacak. Uyumamız gerekiyor değil mi? Olmadı arkadaşlar ya. Hiç olmadı arkadaşlar. Ben turuncu yataktan başka yatak... Aa, olmuş. Çok güzel. Boşu boşuna her şeyi aldırdınız bize. Şimdi arkadaşlar. Ya üst kattan çok ses geliyor. Arkadaşlar evimi yapacağım. Evimi yapmak için beton kullanacağım. Bunlar terakot. Ama bununla da şey yapacağım. Beyaz terakot. Bunu alayım. Ten rengimi yaparım. Arkadaşlar şuraya şey yazalım. Neydi? Beton.
Beton. Turuncu beton lazım. Beyaz beton lazım. Siyah beton lazım. Evet, bunlar lazım. Bir de şuradan hemen bir kapı alalım. Ben şöyle bir şu kapıyı almak istiyorum. Arkadaşlar. Evet, evimi nereye yapabilirim? Evimi gözümü kestirdim bir yere yapacağım. Yaratıklar da hala duruyor ya. Evimi buraya yapacağım. Tam ortaya. İşte buraya yapacağım. Arkadaşlar şöyle buraları kıralım. Yanlışlıkla yeri kırdık. Bunu niye koyuyorum buraya? Evet. Şimdi arkadaşlar başlayacağım. Şuradan bir dakika, maskem. Benim yüzüm nasıl ya? Anladım. Bunu buraya. Bunu buraya koymam lazım. Sonra 1, 2, 3, 4. Şöyle 5. Sonra bu. Kaç blok oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 herhalde. Saydığım kadar 7. Sonra arkadaşlar şöyle geliyoruz. Benim şu anda şöyle, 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 şöyle herhalde ya. Arkadaşlar tam net. Tam bilmiyorum ama arkadaşlar şuradan bakalım. Şuradan ayarlar. Video arkadan yapalım. Şöyle gözükmüyor. Çok güzel. Arkadaşlar ben karakterimi bulamadım. Arkadaşlar ben birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Böyleymiş. Yani burası kulak. Şimdi arkadaşlar şöyle saçı yapacağım. Saç da turuncu. Arkadaşlar ben turuncu rengi çok sevdiğim için yani turuncu yaptım karakterimi. O yüzden Creeper gider misin? Şimdi arkadaşlar bence yüzü bir tamamlayalım. Şöyle turuncu betonla 1, 2, 3, hop hop, Allah, hop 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 hop. Evet, bu ağzım olacak. Bu ağzım olacak. Evet. Şöyle sonra arkadaşlar Şu kadar blok sonrasında şuraya, şura, şura, şura bakalım bence. Bir blok varmış ama oldu bence. Bir dakika. İki blok var, biraz ayrı olacak. Evet böyle. Sonra böyle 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 yaptıktan sonra hayır, direkt şöyle yapacakmışız. Karakterime bakıyorum ya. Şöyle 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 şöyle. Sonra bir blok daha. Böyle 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 böyle. Sonra bir blok aşağıya. Şöyle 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 böyle. Evet, buraya da ne yapıyorum? Ama bir dakika. Evet böyle. Olmadı. Şuraya arkadaşlar böyle yapıyoruz. Sonra bunu bırakıyoruz. Bir dakika ya, bu çok şey oldu. Niye oldu? Çünkü gözler burada olacakmış. Evet. Çok güzel ya. Arkadaşlar bir blok fazla koyacaktık ya. Ne yapacağız şimdi? En iyisi arkadaşlar ben şu anda evimi yapayım. Sonra içi birlikte süsleriz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar. Şu anda evim bitti. Yani tıpatıp aynısı oldu bence. Şu şekilde göstereyim size. İlk ön taraf böyle oldu. Şu şekilde. Sonra arkadaşlar. Burası böyle. Şurayı da öğrendim arkadaşlar. Böyleymiş. Kulakmış burası işte. Sonra burası turuncu. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası ev böyle. Şu şekilde bence aynısı oldu. Karakterime de uydu mesela arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eve gireceğiz. Şöyle.
Evin içi şu şekilde. Aydınlattım da evi arkadaşlar. Hop. Gelin. Ev böyle. Yani şurası niye kaldı bilmiyorum bunda. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle bir ev oldu. Şimdi arkadaşlar bu evin içini süsleyeceğiz tabii ki de. İlk önce bence ben şuraya bir yatak köşemi yapmak istiyorum. Şöyle buradan, nerede yatak var? Buradan turuncu yatak alacağım. Ve aklımda şöyle bir fikir var. Çok beğeneceksiniz. Bir fikir, bu yatağı böyle koyuyorsunuz ve arkadaşlar buradan bakın çok güzel bir mod var. Taş kesici alıyorsunuz. Buradan az önce Craft Die demiştik. Bununla oluyor diye. Arkadaşlar bunu taş kesiciyi koyuyorsunuz. Süslerini yapıyorsunuz ve burada bir sürü ev eşyası var yani. Gördüğünüz üzere. Ve ben de bunu alacağım. Şöyle buraya koyacağım. Da koydum. Arkadaşlar ben bunu aslında koydum. Ama arkadaşlar bu biraz bug'a girebiliyor. Bakın koydum. Gördünüz mü? Buraya da koyalım. Şöyle arkadaşlar bunu yaptığımızda buraya şöyle yaklaşınca bunu aç demesi lazımdı. Evet. Ya ne yaptım ben? Arkadaşlar bu iş ya zor ya. Gerçekten. Yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. Yaklaştıkça evet. Arkadaşlar neyse bunu aç dediğinde açabiliyoruz. Yani böyle sonra tekrar koyalım. Arkadaşlar buradan onun üstüne bir tane bu ışık koyacağım. Şöyle. Şöyle. Çok hoş durdu bence. Arkadaşlar. Şunları da atalım. Arkadaşlar yatak köşem burası olacak. Sonra oyun alamak. Burası da benim YouTube video köşem olsun. Oraya da yapacaklarımız şunlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ışık varmış zaten burada baya. Evet. Oturduk. Yanabiliyor mu bu? Bu herhalde bunu şeyle açacağız.
Şey açacağız arkadaşlar, neyse. Şimdi koyalım bunu da buraya. Şuradan, evet, bu şeyle açacağız işte. Bunu açacağız arkadaşlar da. Nerede turuncu? İşte burada, bunu alacağız. Şöyle. Bundan aldım. Şuraları şöyle koyalım arkadaşlar. Öyle olsun. Şöyle kapıya zombi dayandı herhalde. Evet. Şuraya hoş durmadı da şurada hoş geldi. Hoş, güzel oldu. Sonra arkadaşlar ben şöyle, gördüğünüz gibi çok güzel değil mi ya? Arkadaşlar mükemmel. Gördüğünüz gibi turuncu bir masa koydum. Şimdi bu masanın üstüne çok güzel ya. Arkadaşlar ya. Bunu yanlışlıkla şey yaptım. Yine dönüştürdüm arkadaşlar. Ya gördünüz mü? Kır. Aha, geri olmuş da aslında, neyse. Hızlıca bunun için arkadaşlar şey koyacağım. Gelin. Arkadaşlar buradan buraya giriyoruz. Buradan şey koyacağım. Nerede o? Bilgisayar. Sonracığıma arkadaşlar şöyle bulamadım ya. Ya oyuncu klavyesi yok. İşte buldum. Ne yaptım ben? Kır. Yapıştır. Olmadı bu. Yapıştır. Olmadı. Yap. Evet. İnsan hata yapabilir arkadaşlar. İşte oldu. Evet, içeriden çok fazla ses geliyor. Siz onları aldırmayın. Ya bu nasıl kırılıyor? Arkadaşlar büyük ihtimal bunu kıramayacağız. Çok üzgünüm. Yani her şeyi deniyoruz. Ama masayı da kırdık. Bu lanet klavye kırılmıyor ya. Al. Ne yaptım ben?
Al kırıl. Bak. Var ya. Hey ya. Şuradan yine mi alacağız ya? Arkadaşlar. Artık bıktım ben bu ev için. Yani video 18 dakika oldu ama şöyle Google olsun. Yok, Google olmaz. Ya. Bu ne? Olmaz. Minecraft çok güzel. Hayır. Evet, Fortnite. Buraya da Minecraft gelir mi diye gelmedi. Bir Minecraft olmadı. Bir Minecraft olmadı. Olmadı. Tekrar hadi. Minecraft oldu. Şimdi. Ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben yani bu arkadaşlar ben bu evi düzenlerim. Şimdi burada videoyu bitiriyorum. Ne oluyor lan burada? Gidin. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Sonra görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.